Cardano Hayalet Zinciri Çürüten Dönüm Noktasına Ulaştı. Şu anda ağda 3 milyon cüzdan var. Cardano topluluğu Twitter hesabı tarafından yayınlanan yakın tarihli bir güncellemeye göre, Cardano ağı 3 milyon cüzdanı aşarak önemli bir kilometre taşına daha ulaştı. Önde gelen Proof of Stake blockchain geçtiğimiz Mayıs ayında 1 milyon cüzdanı aştı. Kraken tarafından yayınlanan yakın tarihli bir rapora göre, günlük olarak 11.000'den fazla cüzdan oluşturuluyor. Ağ geçen yıl 1,348 oranında büyümüştür. Blockchain'de yıllık 870'lik bir artışı temsil eden 1 milyondan fazla temsilci cüzdan bulunmaktadır. Ocak 2021 itibariyle sadece 203.519 toplam cüzdan vardı ve bunların 112.469'u devredildi. Cardano geçtiğimiz Eylül ayında Smart Contracts'ı piyasaya sürerken, ağda çok az merkezi olmayan uygulama var. Geliştiricilerin genişletilmiş harcanmamış işlem çıktı modeline, EUTO, uyum sağlama ihtiyacı, nispeten yavaş ilerlemenin önemli bir nedenidir. Bununla birlikte, Cardano merkezli DEX SundaeSwap geçen ay ana ağda yayına girdi ve boru hattında piyasaya sürülmeyi bekleyen bir dizi başka dApps ile birlikte. Bugün U tarafından bildirildiği üzere Cardano, Ocak ayı başlarında günlük işlem hacmiyle Ethereum'u aştı. Sonuç olarak, ağın tıkanıklığı 90'lığı aştı ve bu da ağı önemli ölçüde yavaşlattı. Girdi çıktı geliştiricileri şu anda blockchain'in gelişiminin basho döneminde çeşitli ölçeklendirme çözümleri uygulamak için çalışıyorlar. Yükseliş katalizörü. Kraken raporu, ADA'nın fiyat hareketiyle ağın büyümesi arasında güçlü bir düzeltme olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla, uygulamaların çok beklenen ürün belirteci için bir tailwind olabilir. ADA, Eylül ayında vurulan 3.09'luk rekor seviyesinden 65.40 düştü. İkinci kaynak Utoday.